Gary D. Chapman'ın meşhur kitabı 5 Sevgi Dili ilişkilere yeni bir bakış açısı getiriyor. Çeyrek asırlık terapistlik tecrübesine dayanarak Chapman, sevginin 5 farklı dili olduğunu gözlemlemiş. Eşinizin birincil sevgi dilini tanımlayıp gerektiği gibi konuşmayı öğrendiğinizde aynı zamanda uzun vadeli sevgi dolu bir evliliğin anahtarını da bulmuş olacağınıza inanıyor. Birinci sevgi dili onaylayıcı konuşmalar yapmaktır. Eşinize iltifat etmek, ona değer verdiğinizi hissettiren şeyler söylemek, onun sevgi dili onaylanmak olduğunda evliliğinize gerçekten iyi gelecek. Bazı insanlarsa sadece birlikte zaman geçirmek isterler. Onların en çok istediği sadece eşiyle birlikte olmaktır. Sevgiyi birlikte güzel zaman geçirmek olarak düşünen birini mutlu etmek oldukça kolay aslında. Ona zaman ayırarak birlikte olduğunuz kişiye beraber olmaktan mutluluk duyduğunuzu ve onun yaşamınızda en büyük önceliğe sahip olduğunu göstermiş olursunuz. Eğer eşiniz hediyeleri seviyorsa bunun bir diğer sevgi dili olduğunu bilmelisiniz. Ona verebileceğiniz en değerli hediye ise zor zamanlarda onun yanında olmak. İlişkinizi sağlamlaştırmanın çok güçlü bir diğer yolu eşiniz için onun kendisine yapılmasını istediği şeyleri yapmak. Bu da bir başka sevgi dili ve yaşamınızı paylaştığınız insana onun arzu ettiği hizmetleri yapmaktan kaçınmamalısınız. Zira o en çok bu sayede sevildiğini ve kendisine değer verildiğini hissedecek. 5 sevgi dilinin sonuncusu ise dokunmak. Sevgi dolu dokunuşlar hem sizi hem de bunu seven ve bekleyen eşinizi mutlu edecektir. Chapman, herkesin kendi sevgi dilini mutlaka keşfetmesi gerektiğini söylüyor. Bunun için kendinize bazı sorular sormalısınız. Sizi en derinden yaralayan eşinizin neyi yapması ya da yapmamasıdır? Sizi en çok üzen şeyin tam tersi muhtemelen sizin sevgi dilinizdir. Eşinizin sizin için en çok neyi yapmasını isterdiniz? En çok beklediğiniz şey büyük ihtimalle size sevildiğinizi en çok hissettirecek olandır. Eşinize sevginizi düzenli olarak ne şekilde ifade ediyorsunuz? Sizin sevgi dilinizin bir göstergesi de budur. Chapman'ın öğretisi ilişkilerde daha başarılı olabilmek için iyi bir fırsat sunuyor. Bu kitap her çiftin yaşamında olumlu bir değişim yaratabilir.